Merhaba, tutkulu insanlar. Şanlı kulübümüzle ilgili daha fazla bilgi dolu video için hazır mısınız? Başlamadan önce bilmeniz gereken şey, kanala abone olun ve en güncel haberlerden hiçbir detayı kaçırmamak için beğeni bırakın. Galatasaray, gelecek sezon için kadrosunu güçlendirmek için kararlılıkla çalışıyor ve Hakim Ziyech bu süreçte merkezi bir rol oynuyor. Geçen sezon Chelsea'den kiralanan oyuncu, Süper Lig şampiyonluğunda kritik bir etki yarattı, 18 maçta 6 gol ve 3 asistle katkı sağladı. Özellikle son 6 maçta 4 gol ve 1 asistle kritik anlarda ön plana çıktı. Başarılı bir sezonun ardından Galatasaray, ek maliyet olmadan satın alma opsiyonunu kullandı ve Ziyech'i yıllık 2.850.000 avroya transfer etti, sözleşmeyi 2025-2026'ya kadar uzatma opsiyonuyla birlikte. Ancak yeni sözleşme imzalanmasına rağmen, oyuncu Avrupa ve Suudi Arabistan'dan cazip teklifler aldı, AVAK'ın da ilgisiyle birlikte 7 ila 10 milyon avro arasında bir transfer değeriyle değerlendiriliyor. Ziyech'in vereceği karar, ya Türk kulübünde kalıp yeni fırsatlar aramak ya da Avrupa futbolunda yeni maceralar peşinde koşmak açısından kritik olacak. Kai Havertz'un Galatasaray'a transferiyle ilgili çalkantılar artıyor. Genç yıldızın Arsenal'den ayrılmasının ardından Sarı Kırmızılılar, Alman oyuncunun transferi için yoğun bir çaba içinde. Havertz, kariyerindeki çeşitli başarıları ve Premier Lig deneyimini Galatasaray'a getirme potansiyeliyle dikkat çekiyor. Transfer dedikoduları taraftarları heyecanlandırırken, kulüp yetkilileri bu hamlenin takımın gücünü artıracağına inanıyor. Havertz'in Galatasaray için ne ifade edebileceği merakla bekleniyor, futbol dünyası transfer sürecini yakından izliyor. Kai Havertz, kariyerindeki başarıları ve Avrupa futbolundaki etkisiyle Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırdı. Sarı Kırmızılılar, Alman yıldızın transferine yönelik mücadelesini sürdürürken, Havertz'in takıma katkısı ve Türk futboluna getireceği yeni dinamikler merakla bekleniyor. Arsenal'den ayrıldıktan sonra Galatasaray'ın gündeminde olan Havertz, Türk futbolseverler arasında büyük bir konuşma konusu haline geldi. Transfer süresindeki gelişmeler futbolseverler tarafından yakından takip edilirken, Galatasaray'ın Havertz'i kadrosuna katma arzusu tüm futbol dünyasında yankı uyandırıyor. Kai Havertz'in oyun tarzı, kişiliği ve Galatasaray kadrosuna katkıları hakkında konuşmak gerekirse, Havertz'in teknik yetenekleri ve saha içindeki zekası, takımın hücum hattına büyük katkı sağlayabilir. Okan Buruk'un yönetiminde, Havertz'in dinamizmi ve gol atan becerisi, sarı-kırmızılı takımın hücum oyununu güçlendirebilir. Aynı zamanda, Havertz'in takım arkadaşlarıyla uyumu ve liderlik vasıflarıyla da öne çıkması bekleniyor. Galatasaray için oynayacak olması, hem takımın hem de Türk futbolunun gelişimine önemli katkılar sağlayabileceği umudunu artırıyor. Öncelikle, Turk Aslanları kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutma, böylece yeni içerikleri kaçırmazsın. Devam edelim. Kai Havertz, 2021, 2022 ve 2022-2023 sezonlarında Chelsea forması altında dikkat çeken performanslar sergiledi.
Bu dönemde Havertz, takımının hücum hattında kritik roller üstlendi ve 139 maçta 32 gol atarak skorer bir oyuncu olarak öne çıktı. Teknik yetenekleri ve oyun zekasıyla Chelsea'nin oyun stratejisine önemli katkılar sağladı. Ayrıca, genç yaşına rağmen takım içindeki liderlik vasıflarını göstererek önemli bir oyuncu haline geldi. Galatasaray için Havertz'in değeri ise tartışmasız büyük olabilir. Özellikle Okan Buruk'un yönetiminde, Havertz'in dinamizmi ve gol yeteneği sarı-kırmızılı takımın hücum gücünü önemli ölçüde artırabilir. Havertz'in Premier Lig tecrübesi ve uluslararası arenada kazandığı başarılar, Galatasaray'ın Avrupa sahnesinde rekabet ederken ona önemli avantajlar sağlayabilir. Taraftarlar, Havertz'in transferiyle birlikte takımın performansında büyük bir yükseliş olacağına olan inançlarını güçlendiriyor ve bu süreci heyecanla bekliyorlar. Galatasaray taraftarları, Kai Havertz'in transferine büyük bir coşkuyla tepki gösteriyor. Genç yıldızın Chelsea ve Arsenal gibi önemli kulüplerdeki başarıları ve saha içinde gösterdiği etkileyici performanslar, onu Galatasaray için çok değerli bir oyuncu haline getiriyor. Havertz'in teknik yetenekleri, oyun zekası ve liderlik vasıfları, sarı-kırmızılı takımın hücum hattını önemli ölçüde güçlendirebilecek nitelikler taşıyor. Taraftarlar, Havertz'in Galatasaray forması altında nasıl bir performans sergileyeceğini merakla beklerken, onun Türk futboluna getireceği yeni dinamikleri heyecanla tartışıyorlar. Bu transfer, Galatasaray'ın ulusal ve uluslararası alanda daha fazla başarı elde etme hedeflerini güçlendirirken, taraftarların da takıma olan inancını artırıyor ve gelecek sezonlardan büyük umutlar taşıyor. Her gün Galatasaray'ın en güncel haberlerini getiriyoruz. Abone ol ve beğenerek bize daha fazla yenilik getirmemizi sağla. Yorumlarda ne düşündüğünü paylaş, Galatasaray bunu bilmekten mutlu olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.